Oriental Poison.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe kanalından Efe. Bugün Minecraft'ta Texture Pack tanıtım videomuzun 8 bölümüne karşınızdayım. IsmetRG v3 Texture Pack'indeyiz. Bunlar böyle gençler. Ben kılıçları size göstereyim ve partikülleri göstereyim. Setleri göstermeme <laughs> gerek yok. Çok uzun duruyor yoksa video. Şöyle partiküller gençler. Golden Sword, Diamond Sword, Stone, neydi ismi? Golden Iron gençler. Hepsinin ayrı ayrı desenleri var ama ben ya bu ikisini karıştırıyorum. Evet gençler, böyle. Yani texture pack böyle güzel bir texture pack. Öneririm. <clears throat> Bir de yeni şey aldım. Premium, hatta almadım. Minimum tape verdi bana kısacası. Evet arkadaşlar, yani videoda oha <laughs> 32 şey yaptığım için şunu iki yapayım. <laughs> Böyle daha iyi. 200 FPS iyi. Evet arkadaşlar, yani böyle texture pack. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın ve hala abone olmadıysanız aşağıda abone ol kısmından abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Siz olmasanız yani sizin sayenizde ben böyle 13 aboneye geldim. <clears throat> Daha da yüksek aboneler düşünüyorum. <clears throat> Benim hedefim 90 ay 10.000 gençler. Benim hedefim 10.000. 300 bin olanlar 99 bin, hatta 99 bin gençler benim hedefim. <clears throat> Her geçen bir like atmayı unutmasın. Yani tüm herkesi seviyorum. Ben bir de diğer texture pack'i tanıtmayayım veya ona boş verin. Onu diğer videomda tanıtayım. Ve şu an yine şey, her zamanki dediğim şey diyeceğim. Şu an videomu beğendiğinizi hissediyorum. O emeğe karşı da yani size emek videosu göstermiştim. Bunun emeğin şeyini cidden yaptım. Tahsin arkadaşımızdan emeği dokundu onun da. Benim parmağım yoruldu. O yardım etti. Umarım beğenmişsinizdir. Yani umarım beğenmişsinizdir. Burayı böyle yapacağım. Diğer texture pack videosunda böyle yapacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.